İşe gittiğim günler oldu ki kar yağar dize kadar, çizmeleri giyerdim, montu da giyerdim. Bir de erkek şapkası takardım kafama ki gece saat beşte işe gidiyorum ben. Sabah beşte yola çıkıyorum. Beş buçukta servise bineceğim ve altı buçuk yedide işbaşı yapacağım. Böyle günlerim geçti. Evde ekmeğim yoktu. Fabrikada verilen azı ben yemezdim, çocuklarıma getirirdim, yedirirdim. Ki çocuklarım yesin. Ben bunu yiyorum ama çocuğum yiyemezdi, bebeğim yiyemezdi. Yiyemiyor diye ben yemezdim, oraya getirdim. Arkadaşın sevmiyor yemek. Atıyorum tavuktu, etti, buttu, balıktı. Yemezlerdi. Ben alırdım, bebelerime getirirdim. Öyle günler geçirdim yani. Ben alıp yediremiyorum, çocuklarım yesin diye.